İpek Yolu Tarih, Kültür, Sanat Araştırmaları Derneği Başkanı Kırıkkale Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Fahri Atasoy, Ege T V'ye özel açıklamalarda bulundu.
İpek Yolu Tarih, Kültür, Sanat Araştırmaları Derneği Başkanı, Kırıkkale Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Fahri Atasoy Ege T V'ye konuştu, özel açıklamalarda bulundu. Başkan Atasoy dernek çalışmalarını anlattı.
Bir grup arkadaşla beraber İpek Yolu Tarih, Kültür, Sanat Araştırmaları Derneği kurduk. İlk çalışmamızı Kayseri-Konya arasındaki kervansaraylar üzerine yaptık. Kayseri-Konya arasındaki kervansaraylar Türkiye'nin en e, ön plana çıkabilecek güçlü kültür mirasları arasına giriyor. Selçuklu döneminin e, muhteşemliğini gösteren e, kervansaraylar. Bunlarla ilgili bir tanıtım e, rehber kitap hazırladık. E, fotoğraflarını e, çektik, fotoğraf sergisi hazırladık. E, bir e, tanıtım filmi e, hazırladık. Ve e, dünyadaki İpek Yolu güzergahının Türkiye'deki parçasının özellikle öne çıkartılması için e, bir hedefimiz var. Bu çalışmalar içerisinde bulunuyoruz.
Fahri Atasoy İpek Yolu projesinden de söz etti.
İpek Yolu tarihi ticaret yollarının genel ismi, bir ağ, yollar ağı şeklinde e, geçiyor. E, Çin'in e, Xi'an kentinden başlıyor, e, Avrupa'ya kadar devam ediyor. Farklı farklı kolları var. Bu kollardan birisi Anadolu coğrafyası üzerinden geçiyor. Bizim Türklerin Anadolu'ya gelişi de bu tarihi yol güzergahlarının çevresinde gerçekleşmiş oluyor. bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren de bu tarihi yolu keşfetmek için ve kültür mirası olarak değerlendirmek için çeşitli projeler geliştirilmiş. UNESCO tarafından, Dünya Turizm Örgütü tarafından ve şu anda da İpek Yolu Turizmi adı altında yapılan faaliyetler var. İpek Yolu kültür mirasını tescillemek için yapılan faaliyetler var. Türkiye'de bu faaliyetlerin içerisinde e, bulunuyor e, üye olarak ve e, katkı sağlama e, anlamında. Türkiye'deki İpek Yolu güzergahı Selçuklu dönemi e, baz alınması gerekiyor. Baz alındığında genellikle kervansaray güzergahlarında İpek Yolu'nu görüyoruz. Osmanlı dönemi artık İpek Yolu'nun durduğu bir dönem. E, bu içinde bulunmuş olduğumuz e, güzergah da Osmanlı döneminde öne çıkan bir kervan yolu. Yani İpek Yolu'nun ana güzergahı değil ama İpek Yolu'nun devamı olan ikincil derecedeki tali güzergahlardan birisi. Ve özellikle de Osmanlı döneminde tiftik ticaretinin artmış olması, bu bölgede tiftik keçisi üretiminin fazla olması, Ankara'da bu tiftikten e, Kumaşlar e, dokunması, ip yapılması ve dünya piyasasına sunulması Osmanlı'nın e, güçlü olduğu dönemlerde e, bu yolun da e, güçlenmesini e, sağlamış ve sonraki dönemlerde de yol e, kervan yolu olarak e, bir değer e, kazanmış ve bu güzergah Cumhuriyet döneminde yeni yol güzergahları yapıldığı zaman ihmal edilmiş. Bir anlamda kendi haline bırakılmış. Belki de iyi ki ihmal edilmiş, kendi haline bırakılmış. Çünkü e, yörenin dokusu, tarihsel dokusu büyük oranda korunmuş.
Atasoy, değerlere sahip çıkma noktasında önemli mesajlar verdi.
Ayaş'a gelmemizin sebebi Ayaş'la beraber başlattığımızda Ankara'dan e, çıkan bir kervan, e, Ankara'nın eski e, bölgelerini e, bilenler bilir. Düşündüğünüz zaman işte Hergele Meydanı'ndan kalkan e, bir e, kervan e, Zir Vadisi üzerinden Ayaş'a geliyor. Ayaş üzerinden e, Beypazarı, Nallıhan, Göynük, e, Taraklı, Geyve e, ve İstanbul'a doğru devam ediyor. Bu güzergahı biz bir tanıtım projesi haline getirmeye çalışıyoruz. Kültür Turizm Bakanlığı'nda çalıştım ben bir süre. Bakanlıkta yapılan çalışmalar, bölgedeki belediyelerin yapmış olduğu, kaymakamlıkların ve il özel idarelerin yapmış olduğu çalışmalar bu bölgenin turizminin gelişmesi için bir altyapı oluşturdu. Biz bunu bir paket haline getirip daha tanıtım ve markalaştırma, değerini artırma yolunda bir proje peşindeyiz. Bu projeye taraftarlar, gönüllüler bulmaya çalışıyoruz. Bugün de Ayaş'a bu niyetle geldik. Şu anda önünde bulunmuş olduğumuz cami Ayaş'ın Ulu Camisi, tarihi cami. Bu tarz eserler bu bölgede hala ayakta ve bize güç kazandırıyor. Keşfetmek için bekliyor ve keşfedilmesi için bir müze konsepti içerisinde sunulmayı bekliyor. İnsanlar buraları e, hem keşfetsinler, hem değerlendirsinler, hem yöreye bir katkısı olsun.